Aha, işte burada. Heh, tamam şimdi. Şimdi bu tren burada. Şimdi bu tren burada. Ama bu araba kaza yapacak herhalde. Ama bu araba kaza yapacak herhalde. Şimdi bu araba kaza yapmış olsun. Bum. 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 Olamaz. Kaza oldu. Kaza oldu. Ve bize çekici lazım. Bum bum bum. Tabii ama ben bunu kendim düzeltebilirim. Tamamdır. Sonra trafik polisi uyarıyor. Eğer bir daha tren varken geçmeyin diye uyarıyor. Uyarıyor. Çünkü çünkü geçersen <laughs> çünkü geçersen sonra trafik kazası nedeniyle gidiyor. Diğer araçlar da geçiyor. Diğer araçlar geçti. Kamyonlar geldi. Tamam. Zaten bunlar da bunlar da zaten bunlar bunlar bir kargo şirketinde çalışıyorlar zaten. Bunlar zaten bir kargo şirketinde çalışıyorlar. He, geldik. Şu anda buluyorlar da işte şöyle kasası kasası açılıp kapanıyor. İşte burası da son durak zaten. Burası da zaten son durak. Buradaki bozuk bir tren var ama şuradaki bozuk bir tren var ama onu tamirhaneye götürmek yani gidemiyor tren. Yani bu tren gidemiyor ama ama şu anda devrildi. Ama vagonlar devrildi. Duruyor. Yani ama vagonlar devrildi. Bakın işte işte. İşte oradaki tünellerde otobüs. Mesela otobüs. Otobüs yolcu alacağım diye havaalanına gidiyor. Mesela otobüs yolcu alacağım diye havaalanına gidiyordu.
Otobüs yolcu alacağım diye havaalanına gidiyordu. E, pilot iniyor. Şu anda pilot iniyor. Şu anda pilot indi. Şimdi işte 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 şimdi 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 koy.